Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Peygamber Efendimiz zamanında aleyhissalatü vesselam günlerden bir gün Hazreti Ali sabah namazına gitmiştir ve onun önüne de ihtiyarlardan bir tanesinin önüne geçmiş. O da tabi onun önüne vermemiş. Yavaş yavaş gitmiştir ihtiyar. Hemen mescidin kapısının önüne giderken o hemen orada kaybolur ve Hazreti Ali farkına varır, der ki işte bu mel'undur, benim önüme geçmiştir. Tabi Hazreti Ali gittiği zaman Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ile sahabileri rükûa gitmişler. O da hemen rükûa gider ve namazlarını bitirdikten sonra onlardan bir tanesi Hazreti Peygamber Efendimiz'den aleyhisselam sorar ve der ki ey Muhammed, ey gözümün nuru aleyhissalatü vesselam, niye böyle bu rükû uzattın, çok fazla uzattın? O da der ki benim sırtımın üstüne Hazreti Cebrail aleyhisselam kanadını koydu ve bırakmadı ki ben böyle rükûktan kalkayım. Bundan daha acayibi odur ki Hazreti Mikail aleyhisselam da kanatlarını açmış ve güneşin önüne vermiş, bırakmamış ki güneş doğsun. Acaba sahabiler tabii kendisinden sorarlar. Ey gözümün nuru, niye böyle olmuştur? Onun sebebi nedir? Sebebi de Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhisselam şöyle açıklamıştır. Hazreti Ali ihtiyar adama saygı gösterdiği için işte böyle Hazreti Cebrail beni bırakmadı ki ben rükûdan kalkayım. Ondan sonra rükû'yu çok fazla uzattım. O gelsin ki bize yetişsin. İkincisi olarak da Hazreti Mikail aleyhisselam da bırakmamış ki güneş doğsun. Onun Hazreti Ali o ihtiyara saygı gösterdiği için Cenab-ı Hak bu iki kerameti ona vermiştir. Cenab-ı Hak hepimizi onlarla haşr etsin. Amin. El Fatiha.